Herkese merhaba dostlar. Bundan birkaç aylar öncesinde Presearch'ten bahsetmiştik ve buradan 1000 lira kazandık. Yaklaşık 100 dolarını şimdi çekim yapacağız hep beraber. Bunun kripto para borsalarında alım satım yapılabileceğini, değerleneceğini ve çok kolay bir kazanç yöntemi olduğunu sizlere bahsetmiştim. Bu konuya önem veren birçok arkadaşım da çekim yapmaya başlayacaklar. Çünkü benden şimdi haber alacaklar. Telegram'da soran arkadaşlarımıza söyledim. Videosunu çekeceğim dedim. Nasıl çekim yapılacağını. Bu videodan istifade etmek istiyorsanız sonuna kadar izlemenizi öneriyorum. Yani bunu 5-10 saniye izleseniz de bizim için fark etmez. Sonuna kadar izleseniz ama gerçekten buradan kazanç elde etmek istiyorsanız videoyu sonuna kadar kaçırmadan izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi burada ne yapıyoruz? Sadece Google'da arama yaptığımız gibi aramalar yaparak hiçbir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Sadece Google'da nasıl arama yapıyorsanız o şekilde arama yaparak para kazanıyorsunuz. Yatırımsız bir şekilde günlük bir hesaplayayım. Yaklaşık 1 dolara yakın, 0.80 diyelim şimdi. Şu anki kur üzerinden konuşuyorum. Yani 1 dolara yakın günlük ücretsiz kazanç elde edeceksiniz. Şimdi sistemin linkini videonun açıklama kısmında bırakacağım. Bu sistemi ilk görenler için. Linkten kayıt açtığınızda 25 Precoin yani 2,5 dolar değerinde Precoin kazanacaksınız. Şayet linkten kayıt açmazsanız 25 Precoin kazanamıyorsunuz. Bu birinci özellik. İkinci özellik ise linkten kayıt açmadığınız zaman size referans linki verilmiyor. Yani bir başkasının linkiyle açıp kendinize referans linki almanız gerekiyor. Bu yüzden linkten kayıt açmanız önemli. Şimdi nasıl kazanılacağına geçmezden önce bakın arkadaşlar, biz daha önce bu Precoin piyasada alım satımı yapılmazken, ne olduğu bilinmezken borsalarda listeleneceğini söylemiştik. Uniswap'ta listeli. KuCoin'de USDT veya Bitcoin olarak alım satımı yapılabiliyor. Exchange yapılabiliyor. Yine Probit borsasında ve HitBTC'de Precoin alım satımı gerçekleştirilebiliyor. Ben de KuCoin borsasını kullanmıyordum ama Precoin için şimdi kullanacağım. KuCoin'de de kayıt açtığınızda sadece TC kimlik numaranızı girmeniz yeterli. Yani 3 seviyeli bir doğrulama var bunda. Sadece ikinci seviye TC kimlik numaranızı doğruladıktan sonra yüksek bir limitte alım satım yapabiliyorsunuz. Şimdi yatırma butonunu tıklayalım. Burada Precoin var mı? Önce ona bakalım dostlar. Seç bölümünden Pre yazarım. Yani Presearch'ün şurada gördüğünüz gibi kısaltılmışı Pre olarak gözüküyor.
Ve gördüğünüz gibi burada bize bir Presearch adresi verdi arkadaşlar. Ethereum tabanlı. Bu adrese çekim yapacağız şimdi. Gelelim önce çekimimizi yapalım. Daha sonra sizlerle nasıl kazanıldığına bakalım. Ön aramaya geldikten sonra arkadaşlar bakın burada normalde ben 1243 Pri kazanmıştım ama 1000 Pri'si şöyle oluyor. 1000 olduktan sonra tasarruf jetonlarını atıyor. Burada bakın minimum 1000 maksimum 1000 çekebilirsiniz diyor. Tasarruf hesabında 1000 Pri coin var. Onu çekeceğim şimdi. Minimum 1000 maksimum 1000 çekebiliyorsunuz. Yani her 1000 Pri coin olduğunda çekim gerçekleştirebiliyorsunuz. Buraya 1000 yazdım. KuCoin'deki Pri cüzdan adresini kopyalıyorum. 0x ile başladı. F7 ile. Değerli dostlar, herhangi bir kripto parayı gönderirken cüzdan adresini mutlaka kontrol edin. Bu benim size tavsiyem. Doğru olan bir cüzdan ve sunmak butonunu tıkladım dostlar. Burada talep tarihinden itibaren 3 iş günü içerisinde gelecek diyor. Birçok arkadaşım çekim yaptı buradan. Mutlaka cüzdanımıza yansıyacaktır. Devam et diyorum. Ve şu an bana bir mail geldiğini söylüyor onaylamam için. Bakın 1000 Precoin çektik. Bu da yaklaşık 800 liraya yakın yapıyor. 750-800 lira arasında. Elektronik postanı kontrol ediyor. Hemen kontrol edelim. Çekim için gelmiş bize. Bunu ben hemen onaylıyorum dostlar. Çekiminizi onaylayın diye hatırlatma yaptı. Onaylanmış, evet diyor. Bana 1000 Precoin gönderecekler. Peki 1000 Precoin geldikten sonra ne yapacağız? Bakın arkadaşlar, KuCoin Free BTC kısmı var. Buraya geliyoruz. Yani bu KuCoin borsasında Precoin'i Bitcoin'e veya USD Tether'a da çevirebilirsiniz. Buradan satış bölümüne geleceğiz. Bize 1000 Precoin geldikten sonra fiyatı buradan gireceğiz. Şu an hesaba girmediğim için böyle gözükebilir. Yani buraya Precoin'im geldikten sonra 1000 coin yazacağım. Bir Precoin 1737 Satoshi'ymiş. Biz şimdi dolar bazında bakalım Coin Market Cap'ten. Videoyu uzatmamın sebebi birçok kazanan arkadaşlar var. Bunun çekimini nasıl yapılacağını sordular. O yüzden videoyu biraz uzatmış olacağız ama kazanan siz olacaksınız. Bir Presearch şu anda 0.10 cent. Yani yaklaşık 80 kuruş, 10 küsür sent. Bunu biz ilk tanıttığımızda 0.30'lardaydı arkadaşlar. Yani 3 küsür kat değer kazanmış bulunmakta. Şimdi nasıl kazanıyoruz ona bakalım yeni gören arkadaşlar için.
Önceden 0.25 veriyordu. 0.12'ye düşmüş gördüğünüz gibi. Her sorguladığınızda 0.12 Precoin veriyor. Yani bu da yaklaşık 1 sent, oldukça yüksek bir rakam aslında hesaplarsanız. Buradan günlük 8 Precoin'e kadar kazanabiliyorsunuz. Sürekli arkadaşlar bunu da dakika başı, yani mesela bir şeyi sorguladınız, tekrar sorgula, tekrar sorgula olayı yapmayın. Örneğin YouTube'dan bir şey arayacaksanız şurada YouTube'u tıklıyorsunuz. Burada sponsorlu birçok link almış. Facebook, Amazon, Twitter vesaire, bunlardan para alıyorlar arkadaşlar. YouTube'dan da arıyorlar. Bakın YouTube'u tıkladığınızda YouTube'la alakalı anında size gösterecek. Örneğin benim kanalımı sorgulayalım. Kazanç Park dedik. YouTube'la alakalı Kazanç Park'ı soruyoruz şimdi. Hemen YouTube'a yönlendirdi gördüğünüz gibi ve benim kanalımı hemen tıklayıp bakabilirsiniz. Ve tekrar Pre-Search'e yönlendirelim kendimizi. Bakiyemizin yine arttığını görebiliyorsunuz. Değerli dostlar, biz bunu tanıttığımızda 125 günde 1000 Pre'ye ulaşabileceğini söylemiştik birçok arkadaşımıza. Ve ulaşanlar çekim yapacaklar. O yüzden çok sordular. Ben de gelmişken hem çekimimizi yaptık hem şöyle sizlere bir de referans linkinizi nereden alıyorsunuz ve faydaları nelerdir onu göstereceğim. Profilden arkadaşları davet etmek butonunu tıklıyoruz ve size burada bir referans linki veriyor. Arkadaşlar sizin arkadaşlarınız şurada anlatıyor bakın. En az 50 defa arama yaparsa zaten sizin linkinizden geldikleri için 25 Precoin kazanacaklar. 50 arama yaptıkları zaman 30 gün içerisinde, yani örneğin bugün sisteme dahil oldu. Yaklaşık 30 gün sonra tekrar aktiflik yaparsa, bir arama daha yaparsa, yani bot olup olmadığını kontrol etmek için söylüyor. 30 gün sonra bir aramadan sonra her referansınızdan 25 Precoin, yani 2,5 dolar daha kazanmış olacaksınız. Bu aktiflik şartı var. Aktif olmayan arkadaşlarınız için zaten send reminder, yani bunu tıkladığınızda mail gönderiyor. Hatırlatma maili. Pre-search'ı kullanmaya devam et diye. Buradan kontrol edersiniz. Totalde benim anlattığımda 93 referansım varmışmış. 2150 kredi daha kazanacağım. Şayet kazanılması gereken. Bunların hepsine mail göndereceğim. Her arkadaşımız bu sistemi aktif kullanmaya başladığında bu kadar daha coin alabileceğim buradan hiçbir şey yapmadan. Sizlere Google'dan sadece arama yaparak Precoin nasıl kazanılır bunu gösterdim. KuCoin borsasının linkini de bırakırım. Buradan da istifade edebilirsiniz kazandığınız Precoin'leri çevirmek için. Minimum 1000 Precoin çekim limiti arkadaşlar. Yani bunu 3-4 ay sonra çekeceksiniz ama az demeyin. Ben şu an 1000 liralık kazanmışım. Çok az da bir rakam değil. Sizlere BNB coin hakkında da bir video çekmiştim birkaç gün önce. Sadece musluktan yani biz 35 dolara yakın para çekmiştik. Faucet'ten yani. Böyle yüksek kazançlar elde edebilirsiniz. Bundan sonraki videomuzda muhtemelen yine buna benzer Chrome uzantısıyla nasıl Bitcoin kazanırsınız, bunun güncel videosunu göstereceğim ve canlı bu şekilde bir çekim yapacağız. Herkese bol kazançlar diliyorum.